Herkese yeniden merhaba. Bugün sizinle birlikte bu BİM Market'ten almış olduğum saç örgü setini deneyeceğiz. Pakete genel olarak baktığımızda iki tane başlığı bulunmakta. Birinde 3 tane çubuk, diğerinde 2 çubuk var. Ben bunu anketinde gördüğüm zaman bunu örgü yapıyor, bunu da burgu şekilde yapıyor diye düşünmüştüm. Ama baktığımda fotoğrafta sadece burgu gösteriyor. İnşallah yanılırım ve örgü de yapar. Yaparsa çok mutlu olurum, sevinirim yani. Yani kıskaç takamız var. 6 tane saç örgü boncuğumuz var. Açıp da bakalım. Bandını çıkartıyorum. Çıkartamıyorum. <laughs> Kılavuzu inceleyelim. Saçını nasıl takacağımızı gösteriyor. Bu şekilde. Size uygulamalı da deneyeceğim zaten birazdan. Bu üçlü başlıkta da aynı şekilde burgu yapıyor. Hani daha kalın bir şekil yapar. Ama örgü değil yani, bizim bildiğimiz örgü değil. Seviyorum aslında saçımla uğraşmayı, örmeyi, hani farklı modeller denemeyi ama uzun olduğu için örgü beni çok yoruyor arkadaşlar. Bir de mesela küçük küçük birkaç tane yapacağım zaman çok vaktim alıyor. Olsaydı kolaylık olacaktı. Manuel devam. <laughs> Şöyle kilit kısmı bulunuyor. 3 kademeli. Ve çok güzel bir taşı var. Hemen şöyle pillerimizi takıyoruz. Kapağımızı kapatalım. Taşı aşağı kaydırdığımda bu çubuklar dönüyor. Tekrar iki kademe yukarı aldığımda komple döndürüyor. O zaman şöyle perçemlerimden hemen denemek istiyorum. Şimdi saçımızı nasıl yerleştireceğimizi gösteriyorum. Bu çıkıntılı kısımdan aşağı ittirdiğimizde kancası görünüyor. Bu kancaya saçımızı yerleştiriyoruz. Daha sonrasında bırakıyoruz. Başarılı. Bunu da koyduk. Son bir tane kaldı. Şimdi hazır mıyız? Bunu çalıştırıyorum. Umarım saçlarım dolaşmaz. Bu şekilde oldu. Şimdi bunun üçünü bir sarmal yapacak. Bir, iki. Bunu arkadaşlar biraz ölçülü yapın. Hızlı davranmak gerekiyor. Bakın çok fazla burgu attı. Şimdi ben bunu çıkartacağım buradan. Aslında şu tarafa doğru yapsaymışım daha hoş olurmuş. Neyse, denemiş olduk. Bu deneme videosuydu. Şöyle de bir takamız var istemize uygun. Onu da takalım. Özellikle yazın böyle bu yaptığımız burgu tam bir yaz havası katıyor. Mevsimi yansıttığını düşünüyorum ben açıkçası. O yüzden yani denenebilir, alınabilir. 300 lira gibi bir fiyatı vardı. Eğer bu çift başlıklı versiyonu da görmek istiyorsanız yorumlara belirtin. Onu da deneyelim. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.